Herkese merhaba. Bu video size nasıl bir ping pong oyunu yapılacağınızı göstereceğim. Hadi başlayalım. Şimdi ilk önce bu kukla biri siliyoruz. Sonra bir tane çubuk kuklası ekleyeceğiz. Paddle. Bu paddle'dan iki tane olmalı rakip olması için de. Ve paddle ve paddle 2. Bunların sürüklüyoruz yerlerine doğru. Eksi 130 yapalım bunda. İkisi de tam ortada. Ama bunun eğlenceli olması için bir dekor eklemek gerek, değil mi? Bu yüzden ben Blue Sky 2 dekoru ekliyorum. Siz başka bir dekor ekleyebilirsiniz isterseniz. Bir tane de top eklememiz gerek. Ben burada normal bir top eklemek istedim. Topu küçülteceğim. 10 boyutu çok küçük oldu. 50 boyutu nasıl? Bu da küçük oldu bence. Siz istediğiniz boyutta yapabilirsiniz tabi. 70 boyutu bence yeterli. Şimdi başlangıç butonu tıklandığında alıyoruz ve ras 90 yönüne dön diyoruz. Ama bu tabi 90 olmayacak. Bunu operatörler bölümünden 1 ile 10 arasında rastgele bir sayı seç yönüne dön yapacağız. Ama bu 1 ile 360 olacak. Ve sürekli tekrarla.
10 adım git. İşte böyle. Yeniden bakalım. Bu sefer ayrı bir yöne döndü. Tabii ilk başta bir ortaya gelmesi de gerek. O yüzden 0 x ve 0 y konumuna git diyorum. İsterseniz siz bunu azaltabilirsiniz hızlı olduğunu düşündüyseniz. Şimdi yine bakalım, 5 adım git dedim. Bence bu daha iyi oldu. Şimdi eğer iseyi alıyoruz ve eğer fare imlecine değiyor mudan fare imleci değil paddle değiyor mu de yönü 180 derece bu sefer de 1 ile 180 arasında rastgele bir sayı seç yönüne dön diyeceğiz. Bakalım oluyor mu? Ama bir de oyunculara bakmamız gerek. Paddle bu. Birinci oyuncu bu. İkinci oyuncu da bu. Tabi oyuncu bir için hareketleri yapalım şimdi. Başlangıç bayrağına tıklandığında sürekli tekrarla. Eğer iseden iki tane koyuyoruz. Eğer boşluk tuşuna basılmadan iki tane koyuyoruz. Bir tanesini A yapıyoruz. Diğerine B yapıyoruz. Ha, özür dilerim, B değil D yapıyoruz. Oyuncular bilecektir. Çünkü oyun kontrolleri W, A, S ve D. Çoğu oyunun kontrolü W, A, S ve D'dir. A tuşuna basılı ise eksi 10 adım git. D tuşuna basılı ise 10 adım git. Şimdi bakalım. İşte böyle. Başlangıcı tıklandığında x0 y 130 konumuna git de diyeceğiz.
Bu komutun aynısını kopyalıyoruz. Pedal 2'ye. Şimdi aynı komut geldi. Ama burada A ve özür dilerim, galiba bir şey oldu. Aynı yere geldiler. Özür dilerim. Bu sefer de eksi 130 değil. Bunu da 130 yapacağız. Burayı da sol ok, burayı sağ ok yapacağız. Şimdi yeniden başlatmayı deneyelim. Aa, top burada kaldı. O zaman bir komut lazım bize. Bu komut da kenara geldiyse sek. Şimdi yeniden bakalım. Bakın sekiyor. Ama oyunun bitmesi için bir şey de lazım, değil mi? Ya da puan kazanmak için. Ve burada ball'a da bir tane daha komut koyuyoruz ve bu komuta da pedal 2 diyorum. İşte böyle. Sektiriyoruz. Ama tabi puan kazanmak için de bu kenara gel, üst ve alt kenarı geldiğinde puan kazanmamız lazım. O yüzden line, yani çizgi anlamında iki tane kukla yapıyorum. Bu çizgileri en alta koyuyorum. Bunun da bir tane kopyasını çıkarttım. İşte böyle. Şimdi bu sefer de durduralım şimdi. Aa, bakın bir şey fark ettim. Pedal 1'e deyince iki kez dönüyor. Bunu çözmek için burada 1 değil 180, buraya da 360 yazmamız gerek. Bakalım yeniden.
Gitmesine bir izin verelim. Bakın daha iyi oldu değil mi? Şimdi eğer iseden yine iki tane alıyoruz. İlk başta bir durduralım. Eğer fare imlecine değiyor olmadan iki tane alıyoruz. Line ve line 2. Ve şimdi puan için iki değişken oluşturmamız lazım. Puan 1 ve puan 2. Bu puan 1'i şuraya taşıyorum. Puan 2 de orada kalıyor. Ve line'a değiyorsa bu komutu tekrarlayacağız. Tabii bütün hepsini değil. Bu sürekli tekrarlayı atıyorum çöpe. Bunları. Bunu yine çoğaltıyorum. Buraya koyuyorum. Ve tabii ki de puan 1'i bir kadar değişti. Çünkü line 2'ye değince puan 1'i değiştiriyor. Sonra bunu da çoğaltıyorum. Buraya koyuyorum ama puan 2'yi değiştiriyorum. Başlattığımda tabii ki de puanları sıfırlayacağım. Yoksa sonsuza kadar gider. Puan 1'i 0 yap ve puan 2'yi 0 yap. Tabii bazen birazcık sabırlı olmanız gerekebilir. Top böyle yavaş yavaş geldiği zamanlar. Tabii bazen oyun hata verebilir. Yine aynı yöne dönebilir. O zaman bazen birazcık sıkışıklık olabiliyor. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Bunun gibi daha fazla video istiyorsanız kanalıma abone olmayı, bildirimleri açmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Bay bay.